Tamam mı?
Seninle daha işim bitmedi. Benden haber bekle. Bu fotoğrafları da bana mail at, sonra da sil.
Tamam Pelin Hanım. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Nedense hiç şaşırmadım. Kenar mahalle kızı. Evlensen de durduramazsın sen bunu. Mutlaka Macit'in peşinden koşacak. Her yolu dener bu. Ama Faiz Bey, o bunları görürse çıldırır. Neriman'ın canını okur. Asla bir araya gelmelerine izin vermez. Pelin, bu fotoğrafları mutlaka Faiz Bey'e gönder canım. Şu hale bak. Faiz Bey'in kızı nişanlı bir adamla kırıştırıyor. Yazık. Bunları Macit için de kullanabilirsin. Ayağını denk alsın.
Macit olmaz. Eğer bunu benim yaptığımı öğrenirse bana karşı öfkesi daha da artar. Ben Macit'i kızdırmak istemiyorum. Sen bana bırak anne. Ben bu fotoğrafları nerede kullanacağımı çok iyi biliyorum.
Selam.
Kardeşlerin en güzeli. Nasılsın?
Keyifsizim.
Ne oldu?
Kesin iletişim dersinden 99 almıştır. Canım benim ya.
Çok komik. Özgür'le buluşacaktık ama şirketteymiş, Macit'le çalışıyorlarmış.
Sen bu çocuğu bayağı önemsiyorsun Duygu, ha?
Yani güzel vakit geçiriyoruz.
O zaman bana müsaade.
Aa, nereye gidiyorsun canım?
Ortağım, nişanlım şirkette çalışırken burada boş boş oturmam olmaz. Bir gideyim bakayım, belki yardıma ihtiyaçları vardır.
Tamam canım, güle güle. Duygu. Özgür'le bir akşam yemeğe gidelim mi?
Peki tamam.
Özgür. İlk 6 ayın üretim hızını %20 arttırsak kumaş ihtiyacını karşılayabilir miyiz?
Karşılarız.
Güzel. O zaman %25 yapalım.
Yok, o bizi biraz zorlar.
Zorlasın dostum. Benim de amacım bu zaten. Benim bu şirketi bir an önce toparlamam lazım. Tamam, bir satış patlaması beklemiyorum. Ama ön siparişler her zamankinden daha iyi gelmiş. Bunu değerlendirmek lazım. Neyse, bunu böyle yapalım. Şu yurt dışı pazar verilerine bakalım mı?
Ya Macit, Allah aşkına bir duralım ya. Vallahi çok yoruldum artık. Gözlerim rakamları görmüyor. Sen nasıl dayanıyorsun oğlum?
Aşkla diyelim dostum. Hadi kahveni içersin. Özgür. Sen olmasaydın bu kadar çabuk toparlayamazdım. Teşekkür ederim dostum.
Arcıoğlu çok yorgunum şimdi gerçekten. Duygusal yapamayacağım.
Selam, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin. Buyur.
Çok mu çalıştırıyor seni?
Ya yemin ederim deli bu adam. Ya tam bir işkolik. Ben senin yerinde olsam evlenmekten vazgeçerdim. Adam işten eve gelmez.
Duygu şirkette çalıştığınızı söyledi. Ben de acıkmışsınızdır diye düşündüm.
Çok güzel kokular geliyor oradan.
Evet. Hadi bakalım beyler, biraz ara verin. Size deniz mahsullü pizza getirdim. Macit bayılır. Seni sevdiğinden ince hamur.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Neyse ki ben de seviyorum. Yoksa aç kalacakmışız.